Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Herkese merhaba arkadaşlar. Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü içeriğimizde ise yeni bir kodumuz olacak. Ama o koda geçmeden önce bildiğiniz üzere arkadaşlar, ben sizlerle kodu paylaşırken videonun montajı olsun, kurgusu olsun, yüklenmesi olsun aradan biraz zaman geçiyor. Ve ben ise bunun için şöyle bir çözüm buldum. Hem kodları YouTube'da paylaşacağım hem Instagram'da paylaşacağım. Zaten Instagram'ın linkini açıklama kısmına bırakacağım. Buraya da bir adet görsel ve Instagram kullanıcı adımı bırakırım.
Can't bear the things I've had to face. Got you crying on your knees in
Şimdi isterseniz kodlarımıza geçelim.
Never change. Oh, you break your back to make me feel again. Suffocate to make me breathe again. Lose your mind from endless prey. Some things never change, never change. Oh, redemption never came.
Evet arkadaşlar, bir kod videosunda burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Instagram linkini ise açıklamalar kısmında bıraktım. Oradan da beni takip edebilirsiniz.
Save myself by turning into stone. So save your